Birçok yaşlı, günlük 3 popüler vitamin almanın sağlığını arttıracağına inanıyor. Ancak bu takviyelerin güçlerini ve bağımsızlıklarını sessizce baltalayabileceğini fark etmeyebilirler. Tüm vitaminler gerçekten faydalı olmasa da, bu yanlış anlama, özellikle bazı besin maddelerinin yararlı olmaktan ziyade zararlı olabileceği 60 yaşından sonra aşırı kalmaya yol açar. Özellikle 3 vitamin bacakları zayıflatma, kaslara zarar verme ve kırık, düşme ve geri dönüşü olmayan hareketlilik kaybı riskini artırma potansiyeline sahiptir. Çok geç olmadan bu vitaminlerin ne olduğunu, neden tehlikeler oluşturduklarını ve daha güvenli alternatiflerin var olduğunu anlamak önemlidir. Böyle bir vitamin genellikle yıllarca mucizevi bir takviye olarak müjdelenen E vitaminidir. Birçok yaşlı birey canlılığın korunmasına yardımcı olacağını umarak bunu her gün alır. Kalp sağlığı, cilt sıkılığı ve yaşlanma karşıtı etkilerle ilgili potansiyel faydalardan dolayı övülüyor. Yine de paradoksal olarak uzun ömürlülüğü teşvik etmek isteyen bu çok ek, yaşlıları, özellikle de 60 yaşın üzerindeki yaşlıları, hayatı tam olarak yaşama yeteneklerinin incelikle sıyırabilir. C vitamini veya diğer suda çözünür besin maddelerinin aksine E vitamini yağda çözünürdür. Yani sadece vücuttan geçmez. Bunun yerine zamanla birikir, karaciğer ve yağ dokularında saklanır. Muhtemelen öngörülemeyen zararlara yol açar. Kasların sessiz zayıflaması ve aşırı E vitamini ile ilişkili mukavemetteki düşüş, bağımsızlıklarına dayanmaya çalışanlar için yürek parçalayıcı bir sonuç olabilir. E vitamini alımı, özellikle tezgah üstü takviyelerde bulunan günlük 400 UU aşan dozlar, özellikle kas gücü ve koordinasyon ile ilgili temel bedensel fonksiyonları bozmaya başlayabilir. Başlangıçta bu etkiler ince olabilir. Bir sandalyeden kalkmakta güçlük, hızlı bir şekilde dönerken kararsız hissetmek veya alışveriş gibi günlük aktiviteler sırasında normalden daha yorgun hissetmek gibi. Bu işaretleri normal yaşlanma olarak reddetmek kolaydır. Ancak gerçekte daha ciddi ve tedavi edilebilir konulara işaret edebilirler. Araştırmalar, yüksek E vitamini seviyelerinin nöromüsküler fonksiyonu ve kas metabolizmasını bozabileceğini göstermiştir. Bu da kas kütlesi yavaş yavaş azalmış olan yaşlı yetişkinlerde önemli bacak zayıflığına yol açabilir. Zamanla bu ilerici ve genellikle fark edilmeyen zayıflama, bastonlar, yürüyüşçüler ve hatta sandalyeler gibi yardımlara bağımlılığa neden olabilir. Ayrıca aşırı E vitamini kanı incelebilir, antikoagülan ilaçlar alan yaşlılar için belirli bir risk oluşturur. Çünkü iç kanama, morarma ve yaralanmaların düşmeleri olasılığını arttırır. Bacaklar vücudu düzgün bir şekilde destekleyemediğinde ve kanama riskleri artarsa, bir yanıltıcı meydana gelirse tehlike daha da kritik hale gelir. En çok ilgili olan bu olumsuz etkilerin genellikle herhangi bir uyarı işareti veya etiketi olmadan gelişmesi ve erken tespit edilmesini zorlaştırmasıdır. Bu sorunlar zamanla yavaşça gelişir ve genellikle normal yaşlanma kisvesi altında gizlenir ve birçok iyi niyetli yaşlıların hareketlerini sessizce zayıflatabileceklerini fark etmeden günlük ilaçlarına devam etmesine neden olur. Bu, korkuyu kışkırtmak değil, farkındalığı teşvik etmek anlamına gelir. İnsan vücudu esnek olsa da yaşlandıkça hassas ve dengesiz olabilir. 30 yaşında bir çocuk 70 yaşında bir kuyuya hizmet etmeyebilir. Dolayısıyla özellikle daha sonraki yıllarda alışkanlık dışında değil, dikkatle yaklaşılmalıdır. Zor ama hayati bir soruyla yüzleşmek gerekebilir. E vitamini tıbbi rehberlik olmadan, özellikle yüksek dozlarda alıyorsanız gerçekten size yardımcı oluyor mu yoksa zarar mı veriyor? Başka hangi yaygın takviyeler gücünüzü ve bağımsızlığınızı ustaca aşındırıyor olabilir? Eğer sağlıklı kabul edilen bir vitamin bu tür olumsuz etkilere sahip olabilirse, şimdi odağı A vitaminine kaydıralım, potansiyel tehlikeleri nedeniyle daha da şaşırabilirsiniz. Kırılgan kemiklerin ve zayıflamış kasların arkasındaki sık sık görülmeyen suçlu A vitaminidir. Sade görüşte gizlenmiş sessiz bir tehdittir. Bunlar birçok yaşlının bağışıklık savunmalarını desteklemeye, sağlıklı cildi korumaya ve görme yeteneğini korumaya bağlı çok vitaminlerdir. Ancak sessizce zarar verebilirler. Uzun yıllar boyunca A vitamininin sağlıklı yaşlanma için gerekli olduğu varsayılmıştır. Ancak doğru miktarlarda alındığında gerçek önemine rağmen genellikle dikkatli düşünülmeden tüketilir. Ne yazık ki sayısız yaşlı yetişkin uzun süreler boyunca çok fazla A vitamini tüketmenin sağlığa destek olmak yerine acımasızca zarar verebileceğinin farkında değil. Yaşlandıkça vücudumuz besinleri farklı işler, hataya daha az yer bırakır. Kaslarımız daha yavaş iyileşir, kemikler daha kırılgan hale gelir ve iç organlar yavaşlamaya başlar. Yağda çözünür olan A vitamini, suda çözünür vitaminler gibi idrarla ortadan kaldırılmaz. Bunun yerine yumuşak dokularda ve karaciğerde sessizce birikir. Seviyeler aşırı hale geldiğinde multivitamin, morina karaciğer yağı veya güçlendirilmiş gıdalar kullanarak rahatsız edici derecede kolay olan gerçek zararlara neden olabilir. Uzun süreli A vitamini aşırı yükünün en endişe verici etkilerinden biri kemik gücü üzerindeki etkisidir. Araştırmalar yüksek A vitamini seviyelerinin özellikle bacaklarda ve kalçalarda kemik kaybını hızlandırabileceğini göstermektedir. Hareketlilik ve bağımsızlık için güvendiğimiz kemikler. Kırılganlıktaki hafif bir artış bile basit bir tökezlemeyi, özellikle kemikleri zaten kırılgan olan yaşlılar için hayat değiştiren bir kırığa dönüştürebilir. Ne yazık ki tehlike sadece kemiklerin ötesine uzanıyor. Aşırı A vitamini bacaklarımıza stabilite ve destek sağlayan kasları zayıflatabilir, hareketliliği ve bağımsızlığı daha da tehlikeye atar.
Yaşlanan bireyleri yaşamın kaçınılmaz zorluklarına daha savunmasız bırakır. Birçok yaşlı için yürümek yavaş yavaş bir zamandan daha zorlaşır, kalçalarda veya uyluklardaki ağrılar, sürekli rahatsızlık ve sessizce sürünen zayıf bir güçle tartılır. Bu işaretler genellikle reddedilir. Sonuçta yorgunluk ve ağrı yaşlanma ücretinin bir parçası olarak yaygın olarak kabul edilir. Peki ya yaş suçlu değilse, her sabah aldığınız aynı takviyenin sizi koruduğuna inanarak sessizce zarar veriyorsa? Daha da rahatsız edici, A vitamini zehirlenmesi kendini bariz işaretlerle duyurmaz, çığlık atmaz, fısıldar. Belki daha sık oturduğunuzu fark etmeye başladınız, merdivenler şimdi göz korkutucu hissediyor veya kendinizi blok etrafında bir yürüyüş riske atmak yerine içinde kalmak için mazeretler yapıyorsunuz. Zamanla bu ince değişiklikler hayatınızı yeniden şekillendirir. Güveninizi artırmak, aktivitenizi azaltmak ve bağımsızlığı yavaş yavaş sıyır. Gerçekte özellikle 60'lı, 70'li veya ötesindeki kişiler tarafından hafifçe alınmalıdır. Yaşlandıkça ihtiyaçlarımız değişir. Eğer uyanık değilsek, bir zamanlar beslenen şey bizi yavaş yavaş yıpratabilir. Günlük A vitamini alıyorsanız, özellikle diğer takviyelerin veya güçlendirilmiş gıdaların yanı sıra doktorunuzla dürüst bir konuşma yapmak çok önemlidir. Bu uyarı işaretlerini görmezden gelmek, hayal edebileceğinizden çok daha fazla maliyetli olabilir. Dahası, şiddetle tavsiye edilen A vitamini kemiklerinizi sessizce aşar ve bacaklarınızı zayıflatabilirse, canlılık ve zihinsel netlik vaat eden vitaminler içinde hangi korkular gizlenir? Belki de bunların en uğursuzluğu, hiç görmediğiniz uyarı olabilecek sinsi bir ajan olan baltı vitaminidir. Karanlık etkisi sessizce sinirlerinizi yaralar ve yavaş yavaş bacaklarınızdaki gücü çalar. İlk başta karıncalanma hissi, uğursuz bir uyarı, hayat parmaklarınızda geçici ve sinir bozucu görünür. Sonra sürünen bir gölge gibi yayılır, adımlarınız boğulur, ayaklarınız tanıdık hislerini kaybeder, uyuşmuş ve müstakil. Sanki artık size ait değilmiş gibi. Birçoğu bu rahatsız edici uyuşukluğun sadece yaşlanmanın bir parçası veya zayıf dolaşım veya diyabet belirtisi olduğuna inanıyor. Peki ya gerçek suçlu hiçbir hastalık değilse? Ya sürekli olarak tükettiğiniz bir vitamin, zihinsel keskinliğinizi, enerjinizi ve beyin gücünüzü arttırmayı iddia ederse, sizi sessizce içeriden yok ediyor. Multivitaminler, enerji güçlendiriciler ve bilişsel yardımlar, yaşlıları aktif ve uyanık tutmak için tasarlanmış metabolizma ve sinir fonksiyonu için gerekli olan baltı vitamini ile doyurulur. Yine de bu cephenin altında karanlık bir gerçek yatıyor. Bu görünüşte zararsız takviye, sinir sisteminizi yavaşça çözüyor, gücünüzü zayıflığa, canlılığınızı umutsuzluğa dönüştürüyor olabilir. Hiçbir şey yapmamanın bedeli, hayal etmeye cesaret ettiğinizden çok daha yüksek olabilir. Vücudunuzda içten dışa beslenen görünmeyen, sürünen bir karanlık. Çok azı, baltı vitamininin zamanla aşırı derecede alındığında, özellikle bacak ve ayaklardaki sinirlere poz verebileceği tehlikenin farkındadır.
Uğursuz gerçek şu ki, takviye etmeyi bıraktığınızda verdiği hasar sadece yok olmaz. Vücudun doğal olarak yıkandığı diğer suda çözünür vitaminlerin aksine, baltı vitamini yüksek dozlarda, özellikle günde 100 mg'ın üzerinde genellikle sadece tezgah üstü haplarda bulunan, açık bir şekilde gizlenmiş olan sinir sisteminizle karıştırmaya başlar. Bu sinsi parazit, sinirlerin dürtüleri iletme yeteneğini engelleyerek periferik nöropati olarak bilinen yıkıcı bir duruma yol açar. Birçoğu, özellikle yaşlı yetişkinler için bu durum bir kabustu. Sadece donuk hissi değil, aynı zamanda denge, koordinasyonu ve hareketin kendisini yok eden geri dönüşümsüz bir çürüme. Gariplik duyguları, sanki ayaklarınız uygunsuz bir şekilde inmek için lanetlenmiş gibi. Düşme korkusu her adımınızı rahatsız eder. Görünmez engeller üzerinden geçin, merdivenlerden aşağı inin veya sosyal yaşamdan tamamen çekin. Korkunç gerçek şu ki, bu hasar vitamini durdurduktan uzun süre sonra oyalanabilir ve vücudu süresiz olarak rahatsız eden kalıcı bir zayıflık veya uyuşma bırakabilir. Duygusal geçiş eşit derecede acımasızdır. Bacaklarımız bağımsızlık, haysiyet ve özgürlük araçlarımızla olan bağlantımızdır. Bu bağlantı koptuğunda her şey değişir. Doktorunuzun ofisine gitme, karanlık, sessiz bir parkta yavaşça gezinme veya basit bir yemek hazırlama ve basit bir yemek hazırlama ve basit bir yemek hazırlama yeteneği uzak, solma bir umut haline gelir. Her şey zararsız ama sinsi bir alışkanlık tarafından soyulabilir. Aşırı baltı, canlılığınızı desteklemek yerine güveninizi sessizce aşındırabilir, güvenlik duygunuzu tehdit edebilir ve özgürce hareket etme yeteneğinizi boğabilir. Bu belirsiz veya nadir bir tehlike değildir. Yaşla daha tehditkar büyüyen gizemli bir gölge. Yaşlı bireyler genellikle bir takviye olarak etiketlenmişse, doğal olarak güvenli olduğunu varsayarak vitamin etiketlerinin yanlış konforuna avlanır. Gerçekte vitaminler bile dikkatli, ayırt edici kullanım gerektirir. Bir anda yaşamı canlandıran şey, uyarı vermeden bir sonraki dönemde ölümcül dönebilir. Bu üç gizli tehlikeyi inceleyerek daha fazlasının yanlış yönlendirilmiş inancının hapın kendisinden çok daha karanlık bir gücü kullandığı anlaşılıyor. Dikkatli bir şekilde ele alınmalıdır. Çünkü bir zamanlar enerji veren şey, zamanın ince gölgesinde sessizce sökebilir. Ama kabus burada bitmiyor. Her gün yaşlıların bacaklarındaki güç, vitamin eksikliği nedeniyle değil, ancak uğursuz, genellikle göz ardı edilen bir yaşam tarzı alışkanlığı nedeniyle nefes almak kadar yaygın. Ancak iki kat daha ölümcül. Sonra sizin için ortaya çıkaracağız. Bu ne ima ediyor? Vitamin uyarılarının bir listesi soğuk, kişisel olmayan bir uyarıdır. Bunun sizin için gerçekte ne anlama geldiğine kıyasla düşünülemez geçişlere katlanan, hain engelleri fetheden ve ömür boyu zorlu bir bilgelik toplayan biri. Dikkat edin, yüzeyin altında gizlenen tehlikeler en çok sevdiklerinizi tüketmekle tehdit eder. Zaman, zamanın varlığımızın dokusunu yapıştığımız rutinlerin Ve bizi korumaya inandığımız alışkanlıkların bile gücümüzü ve özerkliğimizi aşındırabileceğini düşündüğü için ürpertici bir hatırlatma görevi görür. Sağlığınızı korumak istemek zayıflık belirtisi değildir. Yani belki de sizi tam olarak burada yönlendiren şeydir. Daha karanlık ve daha affedici olmayan bir dünyada canlılığınıza ve bağımsızlığınıza yapışmaya yönelik umutsuz bir arzu tarafından yönlendirilir. Huzursuz gerçek şu ki, güvendiğiniz bazı takviyelerin, belki de sabah kahvenizle rahatça yudumladıkları veya günlük rutininize sıkışmış, dengenizi sessizce sabote et, bacaklarınızı zayıflatabilir ve korumak için çok fazla savaştığınız bağımsızlığı gizlice sıyırabilir. İlk başta düşüş ince kaldırımdan ayrılırken tereddüt eden bir adım, bir sandalyeden yükselme çaba, bacaklarınızın artık sizin altında sağlam hissetmediği huzursuz hissi. Bu işaretler sadece daha derin bir çürümenin fısıltılarıdır. Zamanla merdivenlerden kaçınmaya, hareketsizliğin gölgeleriyle sınırlandırmaya ve sürünen zayıflığı karşılamak için günlerinizi yeniden şekillendirmeye başlarsınız. Kaslar büzülür, kemikler kırılgan ve kırılgan büyür ve düşme, kırık ve bağımsızlığınızın kaybedilmesi, hepsi dramatik bir darbe veya bariz bir neden olmadan köşede gizlenir. Bazen hasar açık hastalığın sonucu değildir. Sessiz bir erozyon, yaşlanmaya zorunlu olarak değil, ihmal etmek ve sessiz bir sabotaj yapmak için karanlık bir sürüklenme. Bazen sonuçlar iyi niyetlerle yapılan ancak uygun rehberlikten yoksun seçimlerin sonucudur. Aşırı A vitamininin kemiklerinize zarar verebileceği bilgisi asla sizinle paylaşılmadı. Hiç kimse sizi E vitamini aşırı bolluğunun bacaklarınızı zayıflatabileceği konusunda uyardı. Ve hiç kimse enerji artışı için büyük miktarlarda B6 vitamini tüketmenin yürümeden sorumlu sinirleri nasıl uyuşturabileceğini söylemedi. Şimdi farkındasınız. Fakat bu aydınlanma bir yük değildir. Kasvetli olsa da bir hediye. Hala biraz kontrole sahipsiniz. Belki de fark ettiğinizden daha fazla. Takviyelerinizi inceleyerek, doktorunuza doğru soruları sorarak ve vücudunuzun sessizce gönderdiği sinyalleri dinleyerek, bacaklarınızı, özgürlüğünüzü ve haysiyetinizi korumak için hayati bir adım atabilirsiniz. Değişiklik yapmak için hala zaman var. Farklı seçmek için asla çok geç değil. Önümüzdeki yıllarda gücünüz, iyileşmeniz ve kendinizi sürdürme yeteneğiniz, şimdi vücudunuza verdiğiniz ilgiye bağlıdır. Bir dakikanızı ayırın. Her gün vücudunuza ne koyduğunuzu düşünmek için. Çünkü bugün yaptığınız seçimler yarın sağlığınızı şekillendirecektir. Gelecekte yürüyeceğiniz yolu belirlerler. Hak ettiği bakımı verin. Bir dakikanızı ayırın, düşünmek. Her gün vücudunuza sürekli olarak ne koyduğunuzu düşünün. Çünkü şimdi yaptığınız seçimler gelecekte sağlığınızı şekillendirin. Yarın seyahat edeceğiniz yolu çiziyorlar. Yarın karşılaştığımız gibi görmezden gelemeyeceğimiz bir sert gerçeklik daha var. Hareketsizlik ve sonsuz oturma çoğumuzun ihmal ettiği sorunlardır.
Ancak yanlış vitaminleri tüketmekten çok daha zararlı olabilirler. Modern hayata dokunan sessiz, sinsi alışkanlık düşüşünüzü şimdiye kadar yapabileceği herhangi bir ekten daha hızlı bir şekilde hızlandırıyor olabilir. Şimdi bu gerçeği araştıralım. Peki ne yapmalısın? Belki de en hayati soru şudur: şimdi farkına vardığınıza göre hangi adımları atmalısınız? İnşa etmek için bu kadar çok mücadele ettiğiniz hayatı nasıl koruyabilirsiniz? Gücünüz ve bağımsızlığınız. Cevap, utanç veya korkudan daha güçlü bir şeyde yatmaktadır: bilinç. Bu gerçeği tanımak, değişime doğru ilk adımdır. Bu, geçmiş hatalarda yer almak veya daha önce verdiğiniz kararları geri almakla ilgili değil. Bugün daha akıllıca seçimler yapmak için bu yeni farkındalığı kullanmakla ilgili. Aldığınız takviyeleri dikkatlice inceleyerek başlayın. Panik yerine amaç ve sakin bir şekilde ekleyin. Belki o şişe yıllardır mutfak tezgahınıza veya banyo rafınıza el değmemiş. Şimdi kendinize sorun içinde ne olduğunu gerçekten hiç merak ettim mi? Dozu kontrol ettim mi? Yoksa hala ihtiyacım olup olmadığını düşündüm mü? Sessiz alışkanlıklar ve gözden kaçan detaylar refahınızı sessizce baltalıyor olabilir ve bunun ayık ama gerekli bir ilk adım olduğunu kabul etmek olabilir. Yaşlanma karşıtı, bilişsel destek veya kalp sağlığı olduğunu iddia eden etiketler çekici ve kabul edilmesi kolaydır. Bununla birlikte her bireyin vücudu benzersizdir. Yani bir kişinin başkası için uygun olmayabileceği anlamına gelir. Hassasiyet özellikle yaşamın bu aşamasında önemlidir. Aşırı miktarlarda faydalı besinlerin, özellikle vitaminlerin tüketilmesi ince ama kalıcı olumsuz etkilere yol açabilir. Bir sonraki adım, yaşlanmanın karmaşıklıklarında bilgili bir sağlık uzmanına danışmayı içermelidir. Ne yazık ki birçok yaşlı hala geriatrik tıp konusunda uzman eğitim görmeyen doktorlardan genel sağlık tavsiyesi almaktadır. Daha iyi bakımı hak ediyorsun. Yaşınızı, güncel ilaçlarınızı, diyetinizi ve yaşam tarzı alışkanlıklarınızı dikkate alan bir sohbete katılın. Sağlık hizmeti sağlayıcınızdan vücudunuzun gerçekte neye ihtiyacı olduğunu ve ne olmadığını öğrenin. Mevcut iç koşulunuzu anlamak da aynı derecede önemlidir. Vitamin seviyelerini içermesi gereken normal kan testlerinizin yanında kapsamlı bir besin paneli istemeyi düşünün. Rakamlar dürüst bir fikir sağlar. Bir dengesizlik, fazla depolama veya çok yüksek seviyeler varsa ortaya çıkacaktır. Amaç mükemmellik değil, hasarın köklü ve tersine dönmesini önlemek. Unutmayın, vücudunuz farmasötiklerden ziyade gerçek, bütün gıdalardan beslenir. Beslenme ihtiyaçlarınızı karşılamak için mümkün olduğunca işlenmemiş, otantik yemekler tüketmeye öncelik verin. Günlük yaşamın gölgesinde bazı seçenekler fısıldarlar fısıldar, yağsız etler, kepekli tahıllar, taze sebzeler ve sağlıklı yağlar gibi halklar sadece iyi seçenekler değildir. Onlar doğanın kavrayışında gizlenmiş ilkel çözümlerdir. Takviyeler cazip görünse de gerçek güç dikkatli bir beslenme ve dengeli bir varoluşta yatmaktadır. Tecavüz eden karanlığa karşı silahlar. Şimdi oyunculuk korkudan kaynaklanmıyor, Bu bir güç beyanı, sağlığınızı içinde gizlenen görünmeyen tehditlerle yüzleşecek kadar onurlandırdığınız bir işaret. Netlik ve değişim çağrısında, sıradanlığın özgürlük, güvenlik veya hareketliliklerini tutmaya çalışanlar için sığınmadığı bir söz. Önlenebilir, sinsi hatalarla çalınmaması gereken uzun yolculuk yolları. Yine de bu canlılık savaşının altında başka bir görünmeyen tehdit yatıyor. Vitamin seviyeleriniz kusursuz olsa bile bacaklarınızı tehdit eden sinsi bir güç. Çoğu insan her gün genellikle bilmeden avlanır. Bu sessiz, amansız bir etki. Oturma alışkanlıklarınız, hareket kalıplarınız, hareketsiz geçirilen saatler, tüm geleceğinizi hayal etmeye cesaret ettiğinizden daha fazla şekillendirir. Bu karanlığa daha yakından bakmalıyız. Ve unutmayın, bilgeliğin derinliklerinden, her şeyi görenlerden özel bir fısıltı geliyor, sadece zaman seçimlerimizde gizlenen gerçek dersleri ortaya koyuyor. Yüzyıldan fazla bir süre boyunca sevgi, kayıp, esneklik ve amansız değişim yaşayarak yaşlandıkça hastalığın en büyük tehdit olmadığını fark ettim. Bozulmayı kaçınılmaz olarak kabul etmek ağır bir yüktür. Biri çok kolay kabul eder. Sevgili arkadaşların zayıflığa çok sık teslim olmasına tanık oldum. Altındaki görünmeyen mücadeleleri gerçekten görmeden yaşlanmayı suçladım. Bir zamanlar güçlü, bağımsız insanlar yavaş yavaş temellerini kaybettim. Bazen yardım ettiğini düşündükleri günlük bir hap kadar basit ve fark edilmeden bir şey yüzünden. Bugün sizinle bir bilim adamı veya doktor olarak değil, solma gücünün sessiz dehşetini, merdivenden önce titreme, bir düşüş olup olmadığını merak eden bu yalnız yolu yürüyen biri olarak konuşuyorum. Bu korkulardan kurtuldum ve bu deneyimle hala seçeneklere sahip olduğunuzu size korkutmak için değil, size hatırlatmak istiyorum. Hala kontrolün var. En önemlisi, en önemli olanı korumak için hala zamanınız var, özgürlüğünüz, bacaklarınız ve dengeniz. Herkes uzun bir yaşam sürmeyi hayal eder. Ancak kendimize sormalıyız, gerçekten nasıl güçlü ve anlamlı bir yaşayabiliriz? Her yeni takviyeyi kovalamak ya da her zaman daha iyi anlamına geldiğini düşünmek bizi kurtarmayacaktır. Gerçek sır, vücudunuzu dinlemek, ince değişimleri fark etmek ve yaşla birlikte gelen bilgeliğe saygı duymaktır. Artık bize iyi hizmet etmeyen alışkanlıklarla yüzleşmeyi ve bir şey doğru hissetmediğinde olağan yolumuzdan sapma cesaretine sahip olmayı içerir. Bunu paylaşıyorum çünkü yaşlanmanın zayıflamak anlamına gelmediğine gerçekten inanıyorum. Daha yavaş hareket etsek ve saçlarımız gri olsa bile yaptığımız seçimler hala önem taşıyor. Sağlığınızı kaybetmediniz. Hala kursuna tanık oluyorsunuz ve yarın koruduğunuz özgürlük bugün koruduğunuz güçtür. Gecikme. Hayatınızın kontrolünde kalıyorsunuz. Bu yüzden özenli olun, bilinçli kararlar verin ve güven ve istikrarla ilerleyin.
Yaşlanmak bir kayıp değildir. Hızdan daha fazla bilgeliğe bağlı olan farklı bir güce erişme fırsatıdır. Bununla birlikte tüm deneyimlerimize rağmen sağlığımıza yavaş yavaş zarar verebilecek ince şeyleri gözden kaçırmak kolaydır. Tüm tehlikeler açık değildir. Kendilerini faydalı rutinler veya iyi niyetli alışkanlıklar olarak gizleyebilirler. Genellikle bir vitamini anlamak yerine güvenden çıkarmak gibi küçük seçeneklerden kaynaklanırlar. Ama şimdi anlıyorsun. Yaşamın bu aşamasında vücudunuzun daha fazla bakım gerektirdiğini fark ediyorsunuz. Mutlaka daha fazla ilaç değil, daha kasıtlı seçimler. Bacak gücünüzün, yürüyüşünüzün ve güveninizin sadece fiziksel özellikler değil, aynı zamanda duygusal refahınızla derinden bağlı olduğunu kabul ediyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz, farkındasınız. Hayatınızın bu noktasında vücudunuzun sadece daha fazla ilacı değil, daha dikkatli karar verme sürecine daha fazla ilgiye ihtiyacı var. Bacaklarınızdaki gücünüzün, yürüyüşünüzün ve güveninizin sadece fiziksel nitelikler olmadığının derin farkındasınız. Bağımsızlık ve özdeğer duygunuzun dokusuna dokunan duygusal çekirdeğinize yakından bağlıdırlar. Bunlar uzaklaştıkça sizi içeri giren gölgelere karşı savunmasız bırakır. Hayatın kendiliğinden sevinçleri uzak yankılara kaybolur, sessiz sokaklarda yalnız yürüyüşler, bir zamanlar yakın tuttuğunuz çocuklara yapılan ziyaretler, tek başına çalışmaktan gelen sessiz memnuniyet, kavramanızdan daha fazla kayar. Bu sadece bir kayıp hikayesi değil, bu akılda kalıcı bir uyanış. Farkındalık tek silahınız olur, karanlık sizi tamamen yutmadan önce kaderinizi değiştirme gücü verir. Dikkatli kalmalısınız, ancak teröre yenilmemelisiniz. Purging netliğiyle yaptığınız seçimleri izleyin. Rutininizi sorgulayın, alışkanlıklarınızı inceleyin. Yaşınıza, kırılganlığınıza, deneyim izlerine saygı duyan bir rehberlik. Unutmayın, yolunuzu değiştirme gücünü tutarsınız. Gelecek, vücudunuzun ruhunuzu sürdürdüğü ve gölgelerdeki haysiyetin yıllarınızı kısıtlamalarından daha fazla tanımladığı, değişmez kararla yürüdüğünüz yerde hala sizin olabilir. Bu, kontrolü ele geçirme fırsatıdır. Acımasız efor yoluyla değil, sessizlik ve karanlıkta kazanılan bilgelik yoluyla. Yaşlanma teslim olmak anlamına gelmez, kurnazlık gerektirir. Bilgelik tecavüz eden geceye karşı en zorlu kalkan olabilir. Bu yansımalar bilincinizi karıştırmak içindir. Sizi gölgeler uzandığında bile tam otantik bir şekilde yaşamaya itmek içindir. Sizi şimdi ortaya çıkardığınız bir gerçeği düşünmeye ve paylaşmaya davet ediyorum. Sizinle birlikte taşımayı düşündüğünüz bir bilgelik parçası. Bu yolculukta birbirimizi destekleyelim. Bu mesaj sizinle rezonansa girmişse yorumlarda 1-1 bırakın. Değilse 1-0 yeterli olacaktır. Sesleriniz bu kolektif gölgede önemlidir. Bu gibi daha fazla bilgi için kanalımıza abone olun, beğen ve paylaşın. Bizi karanlığı birlikte aydınlatır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz ve kendi şartları